Rüyada çeyrek altın görmek. Rüyada çeyrek altın görmenin anlamı ferahlık ve sefa veren hayra, kişinin mutlu olacağı gelişmelere delalet eder. Bazı kere de rüyada görülen çeyrek altınlar ilim öğrenmeye, imana, kişinin hidayete ereceğini anlamına gelmektedir. Bazı kere de çeyrek altın görmek rüyayı gören kişinin sevdiği kişiye kavuşacağına, işlerde ve bazı işlerde yardımcıya delalet eder. Rüyada çeyrek altın bozdurmak keder ve hastalığa işarettir. Rüyada cüzdan içinde çeyrek altın görmek emanete ve sırra işarettir. Kese içinde çeyrek altın nimet ve hayra, kesenin çeyrek altın, altınların kaybolması ise e, iflasa delalet eder. Rüyada bir ölünün kendisine çeyrek altın verdiğini görmesi zulümden kurtulmaya, refaha erişmeye işarettir. Rüyada kendisine çokça çeyrek altın verildiğini gören kişi büyük bir lütfa ve makama sahip olur. Rüyada çeyrek altın dağıttığını görmek, üzerine olan borçları ödemeye işarettir. Yine kişinin rüyada halka çeyrek altın dağıttığını görmesi, uyanıkken halka dağıtacağı borç paralara delalettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.